Atıyorum ben ama yani geç girmedim.
Yarışmalarımız e, dün tamamlandı. beş kategoride yarışmamız oldu. Yaklaşık dört yüz sporcumuz kıyasıya bir mücadele etti. Mesafe yarışıydı, uzun mesafe yarışıydı. Dün tamamladık. Bugünkü yarışmamız sprint yarışması. E, yarışmalarımız başlamış, tüm, tüm hızıyla devam ediyor. E, sporculara başarılar diliyorum. Kazasız belasız geçmesini diliyorum.
Yarışmamız gayet güzel ve keyifli geçiyor. Yarışan herkese başarılar diliyorum.